Arkadaşlar, bir tavuk bu şekilde tabiri uygunsa uyuz uyuz duruyorsa, hareketsiz bir şekilde boynu biraz aşağıya, en belirgin özelliği de şu kanatları aşağıya doğru eğilmişse, düşmüşse işte bu hastalık belirtisidir. Hayvanımız birkaç günden beri yumurtayı da kesmişti. Yumurta yapmaz oldu. Ben de herhalde bir ara verdi falan diye düşünmüştüm. Yumurtayı kesmesi de bir hastalık belirtisidir. Ama tabii ki tek belirti değildir yumurtayı kesmesi. Böyle görüntü arz etmeye başladığı zaman halsiz ve hareketsiz durup diğerlerinden ayrı bir şekilde ve diğerlerinin tazikinden de korunmak için ayrı bir yerde bu şekilde bekliyorsa bilin ki hastalanmıştır. Ne tür hastalıklardır arkadaşlar? Literatüre geçmiş 22 çeşit tavuk hastalığı var. Biz amatör yetiştiriciler şu an üzerindeki belirtilerin ne tür bir hastalık, ne tür bir enfeksiyon olduğunu bilemeyiz. Biz genel enfeksiyon giderici ilaçlar kullanmak mecburiyetindeyiz. Suya karıştırılan veya işte enjeksiyonlu çözelti ilaçları ile önlem almamız gerekir. Genel enfeksiyon giderici ilaçlar. Bizim elimizde Limpektan isimli bir iğne var. Onu yapacağım ve bu hayvanı diğerlerinden ayrı koyacağım. En önemli yapmamız gereken iki iş arkadaşlar. Bir, iğne yapmak ya da ilaç vermek. İki, diğerlerinden ayırmak. Bakın burada canavar gibi bir tane Hint tavuğumuz var, bir de horozumuz var. Şimdi bu hasta hayvan burada olduğu zaman işte horozun tazikinden, işte Hint tavuğunun tazikinden kötü etkilenecek ve daha da kötüye gidecek. Onun için ilk yapacağımız iki iş bunlar: iğne ve diğerlerinden ayrı bir yere koymak. Şurası müsait gibi. Buraya boş kümesti zaten. Buraya koyayım ve şimdi hemen iğnesini yaptıktan sonra burada ayrı bir yerde tutmaya başlayacağım. İnşallah bu hayvanımızı sağlığına kavuşturabiliriz. Bu hayvanımız daha önceden de birkaç sefer hasta olmuştu. İğne ile ilaçla tedavi etmiştik. İnşallah bu sefer de tedavi edebiliriz. Gel kızım. Gel kızım, sakin. Sakin, sakin. Gel. Gel sakin, sakin, sakin ama. Sakin çocuk. Sakin çocuk. Sakin kızım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım, geçmiş olsun. Seni iyileştireceğiz inşallah. Tamam mı kızım? Korkmana gerek yok. Halledeceğiz Allah'ın izniyle. Canım benim. Hadi kızım. Sen burada dur. Tamam mı? Dur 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 dur. Dur ama, dur ama, dur dur. Arkadaşlar, videonun başında gösterdiğimiz tavuğumuz iyileşti. Çok şükür yapmış olduğumuz iğne ve ilaç uygulamaları sonrasında tavuğumuz iyileşti ve diğerleriyle beraber aynı kümese aldık. Bakın artık hareketleri gayet hızlı, normal diğer sağlıklı tavuklar gibi o kanatlarının aşağıya inmesi, halsiz halsiz bekleme durumları falan yok artık. Ve bu ekibin içerisine dahil ettik. Orada da üçlü ayrı bir grup var, dörtlü. Burada da bu üçlünün yanına koyduk bu tavuğumuzu. Tavuğumuz çok şükür sağlığına kavuştu. Bakalım acaba, tamam görsel anlamda gayet sağlıklı gözüküyor ama yumurta yapma anlamında bakalım yumurtaya başlamış mı? Şimdi burada birkaç tane test yumurtası var arkadaşlar. Hint tavuğumuz belki gurka yatar diye böyle işaretli 5 tane yumurta koymuştuk. Bu da kendi yumurtası. Bunu da alalım ama Ligorin tavuğumuz beyaz yumurta yaptığı için buraya yumurta yapmamış. Oraya bugün yeni bir hayvan aldık karantinaya. O kümesin de kapısı açık oluyordu. Şuradaki boş kümesin de kapısı açık oluyor. Bir de buraya bakalım. Burada herhangi bir, burada da yumurta yok. Aa, var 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 köşede. Köşede bakın arkadaşlar. Dün ve ondan önceki gün demek ki buraya yumurta yapmış. Bu bakayım bizim Ligori'nin mi? Evet evet. Ligorin yumurtası arkadaşlar. Şurada da bakın bir tane hayvanımız var. Şu anda su içiyor bakın. Onun da yumurtası bu şekilde ama yok, bu onun değil. Hafif böyle onunki krem oluyor. Demek ki bu hayvanımız hem sağlığına kavuştu maşallah hem de yumurta yapmaya başladı. Arkadaşlar ilacı gösteremiyoruz ama biz Limpektan isimli bir iğne kullanıyoruz. İşte linkomisin ve spektinomisin etken maddeli ve bir de ismini söyleyemediğim zor olan dilimin dönmediği başka küçük bir etken madde daha var içerisinde. Bu etken maddeleri barındıran bir ilaç Limpektan. İşte ondan 4 kez veya belki 5 kez falan iğne yaptık. Her gün Ondan sonra hayvanımız bu şekilde sağlığına kavuştu. Siz de aynı uygulamayı yaparak birçok tavuğunuzu, hasta hayvanınızı kurtarabilirsiniz. Ölümden döndürebilirsiniz. Bizden söylemesi.